Şimdi sevgili dostlar, Cündi Meydanı'na geldik. Nedir Cündi Meydanı? Eskiden, hadi ben söylemeden önce size sorayım. Cüneyt ne demektir? Bravo. Ceylan Hanım bildi. Cüneyt askercik demek. Yani e, Fahrettin Cürekli Batur muydu? Gerçek adı Cüneyt Arkın'a neden Cüneyt Arkın deniyor? Bununla ilgili. Neden Cüneyt ismini seçmiş? E, şöyle bir hikayesi var. Cündi aslında asker demek. Cünd. Cüneyt onun ismi tasgiri. Arapçada küçültme hali. Askercik gibi düşünebilirsiniz. Yani cik, cik hali. Cündi Meydanı. Ee, bu meydanın adı bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda. Bu arada arkadaşlar nasıl olsa mikrofon var, isteyen dinle, oturarak dinleyebilir.
Hocam masalara da geçebiliriz. Çay ikram edeceğiz ya.
Aa, o zaman burada hem çay içelim hadi hem de otururken anlatayım. Ne güzel olur. Şimdi sevgili dostlar, bir yandan hem oturmuş olalım hem kulağınız bende olsun. Cündi Meydanı'ndayız. Burası çok güzel bir park. bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda çekilmiş fotoğraflarında da bu meydan şöyle genişçe bir alan. Cündi Meydanı neden bir e, meydandır? E, Osmanlı döneminden itibaren niçin sevilen ve önemsenen bir meydan olmuştur? Öncelikle cinlerle hiç alakası yok. Yani etraftaki sokak isimleri, cadde isimleri, Cinci Meydanı olması tamamen o kelime benzerliğinden dönüştürülmüş. Cündi Meydanı, Cinci Meydanı'na dönmüş ama dediğim gibi cinlerle hiç ilgisi yok bu meydanın. Neyle ilgisi var? Osmanlı döneminde sipahiler burada cirit talimleri yaparlarmış. Yani eskiden insanlar at üstünde savaşıyorlar. Tabii at üstünde savaşa giderken de birden hop hadi gidelim demiyorsunuz. Bazen alıştırma yapıyorsunuz, e, talim yapıyorsunuz. İşte böyle meydanlarda bu tarz talimler için kullanıla gelmiş. Cündi Meydanı da bu Sultanahmet civarının e, en meşhur sipahi e, talim meydanı diyebiliriz. Burada cirit atışlarının yapıldığını düşünebilirsiniz. Çevgan oynandığını düşünebilirsiniz. Çevganı biliyor musunuz? Bugün sizi Halil Çevgan Çeşmesi'ne götüreceğim. Orada anlatırım. on biri dedi galiba. Polo. Evet, poloya çok benzer bir oyun. At üstünde oynanan oyun. O tarz oyunlar oynanıyor. Yani eskiden top yok ama ne var? Deriden yapılmış top gibi öyle at üstünde sopalarla vurulan e, cisimler var. İşte bunlar nedir? E, çevgan oyunu. Oynayanlara da çevgandar ya da kısaltılmış haliyle çukandar denir. İşte Cündi Meydanı'nda bu tarz talimler yapılıyor, oynanıyordu. E, bu sebeple de bunlara Cündi denmiş. Asker, Cüneyt askercik. Şimdi e, tam karşıda ne var dedim? Küçük Ayasofya Camisi.
Küçük Ayasofya Camisi'ne e, belki defalarca gelmişizdir ama bakın çok yakınında böyle bir meydan olduğunu belki de çoğumuz bilmiyorduk. Küçük Ayasofya Camisi ile Cündi Meydanı arasında eskiden İstanbul'un meşhur ayyaşlarından biri dünyaya gelmiş. İstanbul'un en meşhur ayyaşı kimdir sizce? Ömer Hayyam İstanbul'un değil. O da meşhur bir ayyaş ama.
Hayır.
O da değil. O da değil.
Dördüncü Murat'ın başının belası. Şöyle bir...
Dördüncü Murat'ın yok ya sevdiği adamlardan başının belası sayılmaz.
Ya.
Kimdir? Bekri Mustafa. İstanbul'da kendisiyle ilgili en çok e, ayyaşlık hikayeleri anlatılan kişi. Bu arada Bekri ne demek? Ee, Vesebbihuhu bükraten ve esila. Sabah akşam onu tesbih edin diye ayet vardır ya. Bükra sabah demek. Bekri içki içmekten dolayı sabahlayan demek. Ama sadece aslında içki içmekten dolayı değil. Mesela ben tasavvuf tarihinde Bekri Mustafa adıyla meşhur bir şeyh gördüm. Ona neden Bekri denmiş? O da e, sabah evet namazlarından hemen önce e, bazı virtler okuturmuş. Yani o zikrederek sabahlıyor. Bu içerek sabahlıyor. Ama her ikisinin de ortak özelliği sabahlamaları. E, sabahladıklarından dolayı Bekri deniyor bunlara.
Yer mi bıraktınız?
Sabahlayan anlamında.
Oturmuşsun her tarafa.
İşte aslında aynı anlamda akşamcı denen, alemci denen kişiler ne yapıyorlar? Akşam başlıyorlar, sabaha kadar meyhanede vakit geçiriyorlar ise onlara da bu anlamda akşamcı denmiş olabilir. Benim pek kültürüm yok, bilmiyorum. Hani akşam sabaha kadar içiliyor mu? Onun nedir? Ee, şeyi tecrübesi olan abilerim varsa anlatsınlar, ben bilmiyorum. Ee, Sami abi gülerek <laughs> bakıyorsun, bak doğru söyle, varsa öyle bir şey.
Sabah sabahçı kahveleri falan olur mesela.
Siz, siz o zaman çok denk geldiniz, bunlara şahit oldunuz. Bekri Mustafa da sabaha kadar içen, sabahlayan ayyaşlardanmış. Hikayesi hazin. Bir Yorgancı Rüstem isminde buralarda, bakın yine Küçük Ayasofya ile Cündi Meydanı arasında yaşarken Yorgancı Rüstem diye bir adamın yanında çalışmaya başlamış. Yorgan işi için gelip giden çok güzel bir kıza da aşık olmuş. Aşık olunca gitmiş istemiş. Kızın ailesi de demiş ki bir yorgancı parçasına kızımı vermem. Böyle olunca Bekri Mustafa çok aşık, kendisini içkiye vermiş. Ee, kendisini içkiye verince de daha sonra Sultan dördüncü Murat zamanında özellikle içkilerin yasaklandığı dönemde pek çok fıkraya konu olacak olaylar da başından geçmeye başlamış. Bunlardan mesela bir tanesi şöyle. Şimdi Balat'ta da Bekri Mustafa Sokağı olduğu için orada da bazı fıkralarını anlatıyordum ama burada e, aklıma gelen ilk bir tanesini anlatayım. Bekri Mustafa'ya dair fıkralardan. Aklınızda bu arada başka fıkra olursa siz de paylaşın lütfen. E, fıkralardan biri şu. Bekri Mustafa yine e, içmiş.
Kayıtta mı?
E, fakat dördüncü Murat zamanı içkiler yasak, içki içmek yasak o dönemde.
Allah Allah. Allah Allah.
E, demiş ki madem yasaklandı ben de içmeye teknede devam edeceğim. Kayığımda. Binmiş kayığa. E, yolcuları da getir götür yapıyor. Herhalde öyle bir iş yapıyormuş. Kayığa binince nasıl olsa denizin ortasında beni kimse görmez demiş. Fakat bir şeyi es geçmiş. Sultan dördüncü Murat tebdili kıyafette sık sık teftiş, kontrol yapan bir padişah. Ee, Sultan dördüncü Murat'ın kayığa bineceği tutmasın mı? Tam Bekri Mustafa'nın kayığına binmiş ve kıyafetini de değiştirdiği için tebdili kıyafetten dolayı Bekri Mustafa yanında onu tanımamış. Yanında da meşhur bir paşa var. Bayram Paşa. Bayram Paşa ile dördüncü Murat Bekri Mustafa'nın kayığına biniyorlar. Sonra denize açılıyorlar. Giderken Bekri Mustafa içmeye başlamış. Kendinden geçiyor. Padişah şaşırıyor, kızıyor ama belli etmiyor. Yanında Bayram Paşa soruyor Bekri Mustafa'ya. Efendi diyor, sen diyor bilmez misin padişahın içkiyi yasak ettiğini? Bekri Mustafa gülüyor. Ya diyor yasak olabilir diyor. Denizin ortasında padişah beni nereden görecek diyor. Sonra dördüncü Murat da e, o da içki içermiş derler ya. Emin olmak için diyor ki ver bakayım şundan ben bir tane içeyim diyor. Bir yudum alıyor. Bir yudum da Bayram Paşa alıyor. Hikayede anlatıldığına göre. Ve sonra yeniden Bekri Mustafa'ya veriyorlar. Ee, Bayram Paşa yeniden soruyor. Efendi diyor sen diyor bilmiyor musun diyor içki içmenin yasak olduğunu. Diyor ki ben diyor içerim diyor. Denizin ortasında beni kimse görmez. Padişah falan benden haberdar olmaz. Bunun üzerine Bayram Paşa padişahın sinirlendiğini fark edince efendi diyor bak diyor ben diyor Bayram Paşa'yım, yanımdaki de Sultan dördüncü Murat'tır diyor. Kahkahayı basıyor Bekri Mustafa. Ee, sonra <laughs> e, dördüncü Murat inanmadığını görünce ver bakayım şundan bir yudum daha içeyim diyor. Bekri Mustafa da diyor ki çok affedersiniz. Ulan diyor verir miyim diyor, bir yudum aldınız diyor, biriniz Bayram Paşa oldu, biriniz dördüncü Murat oldu. <laughs> Bir yudum daha versem kim bilir kendinizi de ne zannedeceksiniz. Hikaye böyle. Bunun gibi Bekri Mustafa fıkraları ayyaşlığa, içkiye dair İstanbul'da çok anlatılır. Bir tanesini paylaşmış olayım.